Allah korkusundan seherlerde ağlayanlar. İşte bu kişilere yeryüzü ne, de, ne yapmayacak? Şu amel ediyordu. Bunu, bu günah işlemişti. Bilmem ne. Herkesin günah işlemiş evvelce olabilir veya. Ama onları ne diyor hadis-i şerif? Kul tevbesini nasuh tevbesiyle yaptığı zaman Allah hafaza meleklerine yazıcı meleklerine onu yaptığı günahları unutturur. Ve bir Hangi günah hangi yerde işledi? Hangi toprakta? Hangi evde? Hangi binada? E, halı şahit? Yatak şahit? organ şahit yani. Onlara da unutturur diyor. Ve mahşere çıktığı zaman aleyhinde bir şahit kalmaz. Çünkü unutturunca allah Teala kim diyecek ki bu adam şöyle yapmış. Onun için bu adı şerifler birbirini teyit ediyor yani. Bunlara yeryüzü aleyhine şahitlik yapmayacak. Niye? Te, nasıl tövbesi yaptı? Allah unutturuyor ya. Bir de anne babası kendisinden razı olanlar. Anne babası bir, kul, bir oğlundan, kızından biz razıyız Allah da senden razı olsun dedikleri zaman rıza ve hoşnutu aldığı zaman o kişilerin de aleyhine topraklar şahitlik yapmayacak. Allah cümlemize nasip eylesin benim. Annem benden razı gitti. Zaten ben hapiste oldum bana acıyarak gitti çok. Babam da razıdır elhamdülillah. Siz de ananızı babanızı rız rızalığını alın. Ve razı an ha zevcuha. Kocası kendisinden razı olan kadınlar. Bu kadınların işi çok kolay esasen. Kocaları da ahlaklıysa tabii. Kocaları da adamsa yani. Horozun adamlığından bahsetmiyorum yani. Ahlak adamlığından bahsediyorum. O zaman karısını üzmez, karısına sıkıntı vermez. Rızalık verir. E hanımın e, belki eksi oldu, geti oldu, onu üzdü falan. Helalık verir, rıza verir. İyi insan olmak lazım, ahlaklı olmak lazım. Uyumlu olmak lazım. O karına sana o kadar hizmet etti. Şevvetin tatmin etti, sana çocuk verdi veya vermediyse de çocuğu olmadıysa emek etti. Birlikteli hukuk, hukukunuz gelişti. E onun için e, ama kadınlar işte bu kocalarını hoş etmeye, razı etmeye, helallik ve rızalık almaya gayret etsinler. Onlar da güzel ahlaklı olsunlar. Bazı adam sinirli gelir, geçim derdi var, ekonomiyi görüyorsunuz bilmem ne oluyor bir şeyler. Biz i̇şte alttan almak lazım. Çok bir isteklerde, taleplerde yormamak lazım. Çünkü elinden gelmiyor yani insanlar çatlasan. Efendim faturalar bile asgari ücret faturalara denk gel geliyor. Bazı faturalar fazla geliyor yani. 13. İnsanlar birbirine anlaştı olsun. Ama bir kadından zaten hadis-i şerifte ne buyuruyor? İdâ salletil meratü kamseha ve sâmet şehrâ ve hafızat şerca ve erzat zevca. Beş vakit namazını kılarsa ayını da tutarsa yani Ramazan ayını ondan sonra namusunu korursa zina evli, evli kadın zaten bekar da olsa zina edemez. Namusunu korursa 3. Namus korumak kolay. Zaten Müslüman kadından çoğu namusu korur. E beş Ramazan'da oruç tutuyor. Efendim e beş vakit namazı kılıyor. E tamam. Bir de kocasını razı ederse cennete girdi. Şimdi bu kocasının rızalığını alma şey birçok adı geçiyor. Kocası kendisinden razı olan kadınlara da topraklar ve yeryüzü yaptığı günahlar hakkında aleyhinde şahitlik yapmayacak. Vel munfiku ala ehli min halal. Bir de eşine ve çocuklarına helal para kazanıp helalından harcama yapan, çok zor. Yani helal, helal kazanmak çok zor. Şimdi para kazanmak, gasp edersin, rüşvet dersin, faiz alırsın, verirsin, milleti kandırırsın, dolandırıcılık, yani para kazanma yolları var. Ama helaldan kazanma. Ondan sonra helalından harcama. Özellikle çoluğun çocuğunun ağzına koyduğun bir lokma en eftal sadaka. Helaldan kazanıp helaldan infak edenler. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? İnne mine zünubi zünuben la yukeffiruha illa hemmul maşetifir Günahlar için öyle günahlar var ki namazdan silinmez, oruçlan temizlenmez, hac ümre onu, ona kefaret olamaz. Ancak geçim derdine düşüp yani rızık endişesiyle çalışıp gayret ederken çektiği sıkıntı o günahları sildirir diyor. Onun için de e, helalından kazanma çabasında olup onu da çoluk çocuğuna eşine harcayan erkeklerin e, yine aleyhinde topraklar şahitlik etmez. Bu da ne demektir? Baş yerde aleyhine şahit yoksa sen kurtulursun demektir. Kurtulman kolay olur. Allah korkusundan seherlerde ağlayanlar. İşte bu kişilere yeryüzü ne, de, ne yapmayacak? Şu amel ediyordu. Bunu, bu günah işlemişti. Bilmem Herkesin günah işlemiş evence olabilir veya. Ama onları ne diyor hadis-i şerif? Kul tevbesini, nasuh tevbesiyle yaptığı zaman Allah hafaza meleklerini, yazıcı meleklerini onu yaptığı günahları unutturur. Ve bir kala, Hangi günah, hangi yerde işledi, hangi toprakta, hangi evde, hangi binada e, halı şahit, yatak şahit, organ şahit yani. Onlara da unutturur diyor. Ve mahşere çıktığı zaman aleyhinde bir şahit kalmaz. Çünkü unutturunca allah Teala kim diyecek ki bu adam şöyle yapmış. Onun için bu adı şerifler birbirini teyit ediyor yani. Bunlara yeryüzü aleyhine şahitlik yapmayacak. Niye? Te, nasıl tövbesi yaptı? Allah unuturuyor ya. anhu Bir de anne babası kendisine razı olanlar. Anne babası bir kul, bir oğlundan, kızından biz razıyız. Allah da senden razı olsun. Dedikleri zaman rıza ve hoşnutluğu aldığı zaman o kişilerin de aleyhine topraklar şahitlik yapmayacak. Allah cümlemize nasip eylesin. Benim. Annem benden razı gitti. Zaten ben hapiste oldum bana acıyarak gitti çok. Babam da razıdır elhamdülillah. Siz de ananızı babanızı rız rızalığını alın. Ve râdî an Kocası kendisinden razı olan kadınlar. Bu kadınların işi çok kolay esasen. Kocaları da ahlaklıysa tabii. Kocaları da adamsa yani. Horozun adamlığından bahsetmiyorum yani. Ahlak adamlığından bahsediyorum. O zaman karısını üzmez. Karısına sıkıntı vermez. Rızalık verir. E, hanımın e, belki eksiği oldu, getiği oldu, onu üzdü falan helallık verir, rıza verir. İyi insan olmak lazım, ahlaklı olmak lazım. Uyumlu olmak lazım. O kadın sana o kadar hizmet etti. Şevvetin tatmin etti, sana çocuk verdi. Veya vermediyse de çocuğu olmadıysa da. Emek etti. Birliktelik hukuk, hukukunuz gelişti. E ee, Onun için e, ama kadınlar işte bu kocalarını hoş etmeye, razı etmeye, helallık ve rızalık almaya gayret etsinler. Onlar da güzel ahlaklı olsunlar. Bazı adam sinirli gelir. Geçim derdi var. Ekonomiyi görüyorsunuz. Bilmem ne. Oluyor bir şeyler. Biz alttan almak lazım. Çok bir isteklerde taleplerde yormamak lazım. Çünkü elinden gelmiyor yani insanlar çatlasan. fatura faturalar ver, asgari ücret faturalara denk gel geliyor. Bazı faturalar fazla geliyor yani. Onun için insanlar birbirine anlaştı olsun. Ama bir kadından zaten hadis-i şerifte ne buyuruyor? İlla salletil meratü kamsaha ve sahmet şehra ve hafızatü arca dehalelce ve erzat zevca. Beş vakit namazını kılarsa ayını da tutarsa namazdan aynı ondan sonra namusunu korursa zinadan evli evli kadın zaten bekar da olsa zina edemez. Namusunu korursa üç. Namus korumak kolay. Zaten Müslüman kadından çoğu namusunu korur. E beş, Ramazan'da oruç tutuyor. Efendim 5 e beş vakit namazı kılıyor. E tamam. Bir de kocasını razı ederse cennete girdi. Şimdi bu kocasının rızalığını alma şey birçok adı geçiyor. Kocası kendisinden razı olan kadınlara da topraklar ve yeryüzü yaptığı günahlar hakkında aleyhinde şahitlik yapmayacak. Vel munfiku ala ehli min halal. Bir de eşine ve çocuklarına helal para kazanıp helalından harcama yapan. Bu çok zor. Yani hele helal kazanmak çok zor. Şimdi para kazanmak gasp edersin, rüşvet dersin, faiz alırsın, verirsin, milleti kandırırsın, dolandırıcılık Yani para kazanma yolları var. Ama helaldan kazanma. Ondan sonra helalından harcama. Özellikle çoluğun çocuğunun ağzına koyduğun bir lokma en eftal sadaka. Helaldan kazanıp helaldan infak edenler. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? inne e, min mine, zünubi zünuben la yukeffiruha İlla <laughs> hemmul Günahlar için öyle günahlar var ki. Namazdan silinmez, oruçla temizlenmez, hac ümre onu, ona kefaret olamaz. Ancak geçim derdine düşüp, yani rızık endişesiyle çalışıp gayret ederken çektiği sıkıntı o günahları sildirir diyor. Onun için de e, helalından kazanma çabasında olup, onu da çoluk çocuğuna eşine harcayan erkeklerin e, yine aleyhinde Topraklar şahitlik etmez. Bu da ne demektir? Baş yerde aleyhine şahit yoksa sen kurtulursun demektir. Kurtulman kolay olur.